Şu mevcut cehalet düzeninin gerçekten insanın yüreğini yakan e, halini ancak e, doğrudan bir çözüm bulmak da ancak yaratıcının her şeye kadir olan Allah'ın ol demesiyle mümkün. Biz bir umutla sesi işten olur diye kendimiz, ailemiz ve kadir bilen sevilmeye layık, e, yegane layık insanların hayrına, sevilmeye yegane layık insanların hayrına, kadir bilenlerdir onlar, değer bilenler. Seslenmeye devam edeceğiz. Ezberlere, ezberlere e, mağlup olmamış iştenlerden olduğunuz umuduyla vakit ayırmakta e, ve e, Allah'ın takdiriyle öğrettiğini söylemekteyim. Gerçekten şu e, ekranlara kulağını kapartan kişiler vardır. E, ve bunlar uydurma korkular içerisinde dahilinde yaşarlar. En son bu şey e, çok büyük bir örnek oldu, bu pandemi zımbırtısı. E, şu kimsenin uydurma korkular ile gasp edilen hayatının karanlığı gerçekten tiksindirici boyutu aşıp korkutucu boyuta çıktığını nasıl gösterebiliriz ki? Şu insanları. Tiksindirici boyutu geçti ve korkutucu boyuta geldi. O yalanlara kulağını dayamaktan, gözünü dikmekten vazgeçip, kalbini en büyük bela umutsuzluk çukuruna dönüştürme ihanetinden vazgeçip, ancak Rabbine güven ile kalbi kahreden umutsuzluktan arındırıp aklı ihya etmenin tek yolu vahiy nuruna sarılmazsa. Nasıl yapabiliriz? Hiçbir şey yapamayız. Evet, bu hal onu uydurma şeytan ve ona tapan beyinsizler tarafından aldatılan bir mukallite dönmemesi için işte sonuncusu Rabbin emri ve öğretmesiyle söyleyeceğini söyleyen nebiler ve onları karanlıktan kurtarıp aydın ve izzet dolu bir hayat ile baki yaşama ulaşmanın sınırlarını belirleyen haktan olan kitaplarına sarılmayan herkesin birinden kaçsalar diğerine kaçınılmaz yakalandıkları zaten oldu olası insanlar arasında gezinen en tehlikeli virüs cehalet virüstür. Elhamdülillah uyandıran her şeyi içini dışını eksiksiz bilip üzerimize tanık olan Hak Rabbimize. Umarım iştenlerdensiniz. Tüm insanlığın derhal mevzuya uyanıp uyanmaya koyulan e, tek tük kişilere ihtiyacı olduğu zamanlar yine helaklarına koşarken işlerinde uyanıp gereğine dönse Allah'ın izniyle büyük bir etki oluşturacak kavimlerde görüldü. Anladınız mı? Tekrar.